Herkese merhaba. Size bu dersimde arkadaşlar beş tane trigonometrinin yeni nesil güncel sorularını çözmek istiyorum. İlk soruma bakınca bana iki tane e, fonksiyon tanımlamış. İlk fonksiyonum fx fonksiyonum iki sin x, gx fonksiyonum dört cos x şeklinde tanımlanmış ve grafiklerini bu şekilde vermiş bana. Grafikler P x sıfır y sıfır noktasında kesiştiklerine göre kosinüs x sıfır değeri kaçtır diyor. Apsisim x sıfır iken ordinatım y sıfır, P noktasında bu iki grafik aynı noktada kesişiyorsa ancak ve ancak şu şekilde olması gerekiyor. iki sin x eşittir dört cos x. Bu formatta olduğu takdirde eşitlik sağlanır. iki ile dört sadeleşti ve kosinüsü buraya böl, bölü diye alırsam şuraya yazdım. Yani sin x bölü cos x eşittir iki. O da tan x eşittir iki formatında bulmuş oluyorum. Yani benim elimde bir üçgen çizersem, dik üçgen çizersem x sıfır açısındayken, çünkü kosinüsü o şekilde istiyor. Tanjant yani x sıfırın iki olabilmesi için karşının iki, komşunun bir. O zaman hipotenüsüm de kök beş yapar. Kosinüs x sıfır bu takdirde komşu bölü hipotenüsten bir bölü kök beş. Bakıyorum şıklara bir bölü kök beş yok. Hemen oyna kök beş ile genişlet. Kök beş bölü beş şeklinde bulmuş oluyorum. İkinci soruma bakınca birbirine eşit ve teğet olan on iki çemberin oluşturduğu dairesel bir zincir şekilde görüldüğü gibi yarıçapı bir birim olan çembere içten teğettir. Yani bu küçük küçük şekilde on iki tane birim çemberin bir birimlik çemberin içine yerleştirilmiş. Buna göre küçük çemberlerden birinin yarıçapı aşağıdakilerden hangisidir diye diyor. Yani bu şekilde on iki tane çember varsa bakın bir tam turum üç yüz altmıştı. on iki tane varsa aslında otuz derece olarak biliyorum. Yani bu otuz ne demek oluyor? Şu şekilde tanımlayabilirim. Ben merkeze alırsam şu bir birimlik, benim şu büyük çemberin yarıçapı birdi. Peki ben şu küçüğü şu şekilde gördüm. Yani on iki tane böyle parça ayırdığımda aslında şu açım kaçmış? üç yüz altmışı on ikiye bölmemdeki amaç şu açının otuz derece olduğunu biliyorum artık. Peki ben şu küçük çemberin merkezini alırsam şu benim yarıçapım, şu benim yarıçapım, şu benim yarıçapım. Peki ben şunu şöyle birleştirdiğimde bakın, ee, şunu demeye gel- getireceğim şimdi size. Ee, merkezden şu teğet olan yere dikti. Hemen bakın orada şu üçgeni çizdim. Şu üçgeni çizdim. Şurası dik. Bakın şurayı ne buldum? R idi. Eee R idi.
Şurası benim için neydi? Bilemiyorum ama şurası bakın toplamda birdi. R'si buradaysa bir eksi R şeklinde bakın şurası bir eksi R şeklinde bulmuş oluyorum. Şu bir ile karıştırma, burası toplam. Peki e, açıortay kuralından otuzsa aslında şu açı ne oluyor benim için? otuzsa on beş mi oluyor? Sayın arkadaşlarım. Şurasını ne buldum? on beş bulmuş oluyorum. Peki benden yarıçapı istiyordu. Ben buradan ee, şıklara da bakınca şöyle bir şey yorumlayabilirim. Bakın sin on beş eşittir karşı bölü hipotenüsten R bölü bir eksi R. Buraya kadar tamam, sinüsünü aldım olayın. Çapraz çarparsam bakın çapraz çarparsam R eşittir sin on beş eksi R çarpı sin on beş. Ee, R'yi çekmem gerekiyordu benim. Şunu sola atarsam R artı R çarpı sin on beş eşittir sin on beş. Burada ortak R parantezini alırsam bir artı sin on beş eşittir sin on beş. R'yi yalnız bırakmam gerekiyordu. Sin on beş bölü bir artı sin on beş benim cevabım olmuş oluyor. Dikkatli olun gençler. Sana soruları yorumlattıracak. Diğer soruma bakınca bir kişinin ciğerlerinde biriken havanın hacmi litre cinsinden ifade edilir. T saniye V T litre havaya dönüştüren fonksiyon bana fonksiyonu şu şekilde tanımladı. Yani neymiş? üç nokta iki artı sıfır nokta altı çarpı sin pi t bölü üç çarpı cos pi t bölü üç şeklinde bana fonksiyonu tanımlıyor. Olmak üzere kişinin ciğerlerinde biriken havanın maksimum hacmi, yani sen ciğerine maksimum ne kadar hava çekiyorsun onu soruyor. Solunum döngüsünün periyodunun süresi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu soruyu şu şekilde de sorabilirdi. Ee, sen hava çekiyorsun ve o havayı veriyorsun. İkinci tur bir daha hava çek, çekmeye yelteneceksin ama oraya kadar kaç saniye geçti şeklinde sorabilir. Soruyu bu şekilde yorumlarsa da sen periyod olduğunu anla. Anlaştık burada. O zaman şu fonksiyonda bir oynama yapmak istiyorum. V T, V T eşittir üç nokta iki artı bakın şu sıfır nokta altıyı bölersem sıfır virgül üç çarpı iki çarpı sin pi t bölü üç çarpı cos pi t bölü üç. Bakın burası yarım açı formülünden neydi bu? Sinüs iki pi t bölü üç idi. Yerine yazarsam düzgün bir şekilde V T eşittir üç nokta iki artı sıfır virgül üç çarpı sinüs iki pi t bölü üç şeklinde düzenlemiş oluyorum. Maksimum hava dediği için sinüs maksimum ne olma olabilir? bir, bire kadar gidebiliyordu sinüsümün değeri. O zaman benim maksimum havam üç nokta iki Artı sıfır virgül üç çarpı bir sıfır virgül üç, yani üç buçuk benim maksimum ciğerime çektiğim hava. Ayrıyeten bana periyodu soruyordu. Neydi sinüste periyot? Bakın iki pi bölü, kuvvetime baktım, iki pi bölü ee, bakın bilinmeyeni kim vermiş bana? T cinsinden verdiği için katım ne? Ee, fonksiyonumun katı iki pi bölü üç. Hemen buradan ters çevirdim. iki pi'ler birbirini götürdü. üç de benim periyodum. Peki üç saniyede ben maksimum üç buçuk litre hava çekiyormuşum. O da Bursa şıkkımda mevcut. Diğer soruma bakınca Bilgin ayakları arasında istenilen açı ölçüsü ayarlanarak kullanabilen bir pergel yapmıştır. Pergelin ayak uzunluğu on santimdir. Bilgin pergelin açısını alfa ve iki alfa olacak olarak ayarlayıp birer daire çiziyor. Buna göre Bilgin'in çizdiği dairelerin alanları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ben şimdi pergelde sivri ucunu batırıp kalemi bu tarafa alıp şöyle çevirdiğimde e, daireyi çiziyorum ama şunu bilmemi istiyor benden. Şu aslında benim yarı çapım. Şu aslında benim, bunu küçükle gösterdim, şunu da büyükle gösterdim. Yarı çapım. Neydi daire alanı? Bunun alanı neydi? Pi r kare bunun alanıydı. Bunun alanı pi r kare şeklinde alanları var idi. Peki bunu bunu oranlarsam pi r kare bölü pi r kareden pi'ler birbirini götürdü. R kare bölü r'yi istiyor aslında benden. Şimdi buradaki r'ye baktım. Karşısında açı var. Buradaki r'ye baktım. Karşısında açı var. Ee, hemen hatırladım, trigonometride neydi bu? Kosinüs teoremi. Hemen aklıma kosinüs teoremi geldi. Neydi kosinüs teoremi? Şöyle r kare eşittir kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı on çarpı on kosinüs alfa buradaki r'nin karesiydi. Peki şuradaki r'nin karesi neydi? R kare eşittir onun karesi artı onun karesi eksi iki çarpı on çarpı on kosinüs açı iki alfa idi. Bu oranı e, benden istiyor. R kare bölü R kareyi istiyordu. Peki daha sade ve daha kısa yazmak istersem şuradan başladım. R kare bölü R kare eşittir. Bakın onun karesi yüz artı yüz iki yüz. iki tane yüz iki yüz, yani iki yüz parantezinde burada ne kaldı? bir eksi e, hemen şuradan bir eksi hatta iki kos alfa bölü küçük r'ye baktım. iki yüz parantezinde bir eksi ne kaldı? Ee, Cos alfa. Şunu da iki yüz almıştık. Şu iki yok aslında. Şu iki şurada fazlalık oldu. Yukarısı bir eksi e, kosinüs iki alfa iken aşağısı bir eksi cos alfa. iki yüzler birbirini sadeleştirdi. Yukarıda ne kaldı? bir eksi kosinüs iki alfa bölü aşağıda bir eksi kosinüs alfa. Peki kosinüsün yarım açı kurallarından üç tane varyasyonu vardı. Ee, aslında bir tanesini bilsen diğerlerini çekebiliyordun. Ee, şunu kullanırsam kosinüs iki alfaya iki kos alfa eksi biri yazarsam yerine bir eksi ne oldu? iki tane kos alfa eksiyle çarptığım için artı bir bölü bir eksi kosinüs alfa. Bakın bir buradan bir buradan iki. iki de şurada var. iki parantezinde içeride ne oldu? Şunun bir de karesi vardı. Şurada karesi mevcut. Ee, bir eksi kos kare alfa bölü bir eksi kos alfa. İki kare farkı var burada. Bakın birin tepesinde de e, kare düşünebilirim. iki çarpı iki kare farkında bir eksili bir artılı yazıyorduk. bir eksi kos alfa çarpı bir artı kos alfa bölü bir eksi kos alfa. Bakın şunlar birbirini götürdü. Ne kaldı elimde? iki çarpı bir artı kos alfa, iki ile genişlettim. iki artı iki kos alfa cevabım olmuş oluyor. Bakıyorum hangisinde mevcut. Hemen burada cevabımız mevcut. Son sorumuz beş soruda güncel trigonometri sorularını halledeceğiz demiştik. Son soruya bakınca aşağıda bir futbol maçından bir görüntü verilmiştir. Aykut ile Semih'in bulunduğu A ve C noktaları orta saha çizgisine on metre uzaklıktadır. Hemen soru üstünde işaretlersem bakın şurası on metre ve dik düştüğünü bil. Bakın şurası on metre ve dik düştüğünü bil uzaklıkta. Turan orta saha çizgisi üzerinde B noktasındadır. A B doğru parçasının orta saha çizgisiyle oluşturduğu açının ölçüsü x'tir. Şurayı tanımlamış bana x. Aykut Turan'a, Turan da Semih'e pas atmış ve atılan paslar doğrusal bir yol izlemiştir. A B C açısı dik açı olduğuna göre bakın A B C şu açı kaçmış? Dik açıymış. Ee, atılan bu iki pas esnasında topun aldığı toplam yol. Top şu yolu aldı. Bakın A'dan B'ye, B'den C'ye toplam yolun A ve C noktaları arasındaki uzaklığa oranı aşağıdakilerden hangisi? Bakın A ve C arası uzaklık şuyken aynı zamanda benim için şurası da A ve C arasındaki uzaklık zaten diklik düşmüş, paralellik var işin içinde. Ben soruyu yorumlarsam artık tamamen yorumlama istiyor senden. Soruyu yorumlarsam Bakın burası x açısıysa, burası y ise, y dedim buraya. X artı y doksan ise bakın burası doksandı. Şu açının da ben ne olduğunu biliyorum. X açısı olduğunu biliyorum. Ortak açı önemli. X açısında bakın karşısı var. Şu e, uzunluğu bulmamı istiyor benden. O da neydi? Komşunun karşıya oranı kosinüs x'ti. Normalde cos x olarak bulmam gerekiyordu. Ama cos x'im olmadığı için aslında ben buraya on cos x yazarsam, bakın komşu bölü karşı cos x ise onlar birbirini götürdü. Hemen istediğimi elde ettim. Uzunluğu bulmuş oluyorum. Buraya baktım. Ee, karşı bölü komşu neydi? Tanjant x'ti. O zaman buraya on tan x dersem buradaki uzunluk, bakın tan x'i elde etmiş oluyorum. Uzunluklar elimde mevcut şu an. A B arası topun aldığı yola M, B C arası topun aldığı yola da N dersem. Şimdi e, şuraya yazarsam bakın Pisagor uygularsam M kare eşittir onun karesi artı on cos x'in karesi, e, şuna cos değil de kottu bu, kot. Ko-, komşu bölü karşı kotanjant x'ti. E, ne yapar? on, onun karesi çarpı kot kare x. on kare parantezinde on kare parantezinde bir artı e, kot kare x, bu bizim neyimize eşitti? Kosekant kare x'e eşitti. M kare on kare çarpı kosekant kare ise o zaman M uzunluğum benim on kosekant x'e eşitlenmiş oluyor. Yani şuradaki uzunluğum on kosekant x. N kareye bakarsam onun karesi artı on kare çarpı tan kare x. Hemen aynı hamle on kare parantezinde bir artı tan kare x dersem bu neydi? Sekant kare x'e eşitti. O zaman n eşittir on tane sekant x bulmuş oluyorum. Yani n'i ne buldum? on sekant x bulmuş oluyorum. Soruma tekrar dönünce e, topun aldığı toplam yol. Bakın toplam yol ne? Şuradan geldim. Şuradan başlıyorum. on kosekant x artı on sekant x benim topumun toplam aldığı yol. A C arası uzaklık neydi? Bakın şurada on kotanjant x artı on tanjant x. Ee, yukarıya on parantezine aldım. Ne oldu? Kosekant x artı sekant x. Aşağıya on parantezine aldım. Kotanjant x artı tanjant x. Onlar birbirini götürdü. Daha kısa yazıyorum arkadaşlar. Kosekant neye eşitti? bir bölü sin artı sekant bir bölü kos bölü kotanjant kos bölü sin artı sin, e, tanjant sin bölü kos idi.
Peki bunu kosla, bunu sinle genişletirsem hemen işlemime şurada devam ediyorum. Kos artı sin yani c artı s bölü e, aşağısı ne yapar? Sin çarpı kos. E, şunu şurada yapayım. Kosinüsle sinle genişlettiğimde kos kare artı sin kare neydi? bir. Aşağısı kos çarpı sin. Peki ben burada e, aşağısını yukarıya bölü durumundayken ters dönüp çarpı modunu alıyordum. Hemen şurada yazıyorum. Kos çarpı sin bölü birden bakın şunlar çarpma durumunda aynı oldukları için birbirini sadeleştirir. Peki elimde kosinüs artı sinüs kaldı. Bakınca şıklarıma sinüs artı kosinüs mevcut. Arkadaşlar size beş soruda trigonometrinin güncel yeni nesil sorularına yönelik bazı örnekleri gösterdim bu videoda. Umarım sizin de karşınıza çıkan sorularda yorumlamanıza faydalı olmuş olurlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler.